Hadi döndük. Bugün final. Herkesin puanını açıklıyorum. Gülden ve Ramazan ilk gün yarıştılar. Müberra 2, Selim 2, Zeynep 3, Emin 3, Şiva 3, Volkan 2, Alisa 2, Sergen 4 puan verdi. Masa toplam puanınız 21.
Ben şunu anladım. Burada ne kadar çok emek verirsem, ne kadar çok güzel menü çıkarırsam hiçbir şekilde kabul edilmiyor. Ha keza şu da var. Beni zaten benim Ramazan'ım desteklemediği için insanların söylediği de artık o kadar koymamaya başladı.
Siz onu kendi aranızda bir konuşun. Çünkü ben de ona biraz katılıyorum Ramazan. O kadar muhalefet yapma.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben neyini desteklemiyorum? Ben destekleneceği yerde destekliyorum. Güzel olduğu yerde güzel olduğunu da söylüyorum. Ama hani olmamışsa bir şey olmamıştır.
Bak,
Ben ilk başta dedim ki orada.
Şöyle bir şey
Mesela şerbet konusu baklavanın. Bir dakika. Şerbeti az oldu bunu dedim. Dedi ki bana 2'ye 2 koydum yeter. Bak dedim yetmeyecek. Belli bu bunu çekecek, eriyecek. O kıvamı
Çünkü uzun süre
onu söylediğini ben de duydum
Bana sonra diyor ki koysaydın ya yalvardım koyalım diye.
Allah nasip eder de kalırsak haftaya Ramazan yarışsın.
Peki, hadi geçtim artık
Ben yanında durduğu gibi duracağım. Ne yapacağım hayatım diyeceğim.
Senden daha iyisini yaparım ben.
Biz yardım ederiz ona.
Hadi. Tamam o zaman.
Haftaya ben yapıyorum hadi.
Hadi.
Ama şimdi puanlamaya devam edelim önce. Geçiyorum. Zeynep, Mehmet Emin Gültekin çifti. Salı günü yarıştılar. Müberra 4, Selim 4, Alisa 4, Şiva 3, Volkan 3, Gülden 3, Ramazan 3. Kimi okumadım?
Sergen.
Sirgen.
Kaç vermiştir?
2.
1.
Yüksek vermiştir gibime geliyor.
Yok ya.
Çok iyi niyetlisin sen ya.
2 veya 3'tür.
5 vermiş belli.
Nereden belli?
Tava silip süpürdü o gün.
O zaman söylüyorum. Emin ve insanlık kazandı, 5 verdi.
Bak.
Aa.
Bonkör haftasında.
Ama bütün hafta Zeynep sana takılmaya devam etti.
Sergen.
Zeynep ve Mehmet masa puanınız 29.
Teşekkür ederim.
Geçiyorum. Müberra ve Selim Makineci çiftine. Çok iyi bir çiftsiniz. Gerçi pek Selim'in sesi çıkmadı. Erkeklerin arasında çok mutluydu ama kocan.
Zahide Hanım beni kandırıp kandırmadıklarını şu an öğreneceğim. Beni eğlendirip eğlendirip. Evet, gerçeklerle yüzleşeceğim.
Selim doğru. O zaman geliyor gerçekler.
Beyler, biz çıkalım.
Bakalım kim üzecek.
Bakalım, dinliyorum.
Peki. Alisa 3, Sergen 3, Gülden 4, Ramazan 2, Şiva 4, Zeynep 3, Emin ve Volkan kaldı.
5.
İkisinden birisi 5 verdi sana. Hangisi
Öteki kaç verdi?
Emin vermiştir.
Emin'den eminsin.
Ay vermemiş Selim.
Ama emin misin?
Sırtından vuruldun.
Yani emin olmak istiyorum.
Volkan 5, Emin 4 verdi.
Yine iyi vermiş.
Ay Volkan'ın gülen. Teşekkür ederiz Volkan. <laughs>
Volkan hayatında ilk defa 5 verdi.
Ama
Emin de çocuk 4 verdi canım, o da az vermedi yani.
Aynen, sanki bir vermiş.
Evet doğru.
O 5'i benden beklemiyordu o yüzden.
Hayır, Volkan öyle kimseye 5 vermiyor ya, ben çok şaşırdım şu an.
Evet, Ama Ramazan şaşırttı yani.
Evet, Volkan'dan beklemediğimiz için.
Masayı silip süpürdü. Çok da beğendiğini söyledi.
Evet.
Size kaç puan vermişlerdi?
2-2 kaç puan verdiğini unutmuş.
vermiş.
Aşk olsun Ramazan, sen 2 mi verdin bize?
Ramazan sen hayırdır? 2.
Şimdi biraz gergin bir durum. Gülüyorum ama.
Sen ne yediğini hatırlıyor musun o gün?
Hatırlamıyorum.
Ondan.
O yüzden puanda.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Ben zaten yani zaten sizi tanımıyorum değil mi? Ben zaten beğendim de verdim yani. Ben sizin hak ettiğinizi düşünüyorum 5'i.
Benim için tatlı ön plandadır her zaman.
Ve bu hafta da sadece 5 puanı 5 puanlık masa olarak Selim abilerin masasını gördüm diye 5 verdim.
Teşekkür ederiz Volkan.
Teşekkür ederim.
Bence bu haftanın en iyisi Sergenlerdi.
Peki o gün Volkan'a bir şey soracağım. Peki o gün neden masada dedin? Siz bu tabakla birinci olabileceğinizi mi sanıyorsunuz, olamazsınız diye?
Olamazsınız demedim. Dedim ki burası kurtlar sofrası dedim. Ben bir şey sormak istiyorum Müberra Hanım'a.
Tabii.
Siz buraya birinci olmaya geldiniz değil mi?
Evet.
Yani burası kurtlar sofrası.
Fark ettim.
Burada evet fark ettiniz değil mi? Ya bu menüyle birinci olabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Evet.
Olamazsınız.
Kurtları da gördük zaten kardeşim.
Bak, gördün mü?
kimmiş kurtlar?
Ama puanınız fena değil. 28 puandasınız.
Selim abi bize kaç verdi?
Evet.
Başarılı bir puan bence.
O masa beşlik değildi. O gün Müberra ile Şiva konuştu, anlaştı. Şiva Müberra'ya size yüksek puan vereceğiz dedi. Kendisi bilerek Volkan'dan az verdi. Volkan'a 5 puan verdirtti. Kesinlikle anlaşmışlar.
Doğru.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Senin kocan da 4 vermiş.
Ben o konuda
Ama onlar anlaşmışlar. Çünkü beraber konuştuklarını gördüm ve duydum.
O zaman biz Emine de mi anlaştık? Emine de mi anlaştık? O 4 verdi bize.
Yok, ben tadını beğendiğim için verdim.
Evet, yaptık.
Müberra, açık açık konuş, sana soruyorum. Sen altınları Müberra ile paylaşmak için mi anlaşma yaptın? Bunu gerçekten dürüstlükle bunu söyle burada.
Hayır. Ben okey, hayır ama altınları da paylaşabilirim.
Bak işte ben demedim mi yani? İtiraf ediyorsun yani.
O zaman olmaz Şiva. O zaman birbirinize yüksek puan vermeniz demektir.
Hayır Zahide Hanım, ben kabul etmiyorum zaten. Öyle bir anlaşma yapmadık.
Zahide Hanım, ben öyle bir şey yapmadım. Ama içimden evet gelirse, çünkü ben çok iyi
olursa paylaşırım demek
Hayır, Puanlamada herhangi bir şey yapmazsanız gönlünüzden kopar, ne bileyim.
bir insan oldum.
Kayınvalidesine değil başkasının kaynanasına altın takan gelin gördüm burada yani.
Göreceğiz.
Döndüm. Şiva ve Volkan masa toplam puanları 22, Zeynep 3, Emin 3, Ramazan 2, Müberra 2, Selim 2, Alisa 3, Sergen 3. Kimi okumadım?
Gülden.
Kaç vermiştir?
4.
2.
1.
Ama Gülden beğenmişti.
Gülden Genelde,
3, 2, 1.
Gülden beğenmişti. 4 vermişti.
Genelde Gülden iyi puan veriyor bize, 4 vermiştir o.
4 verdi.
O bize evet.
Kaç var?
o konuda Gülden çok seviyorum.
Ve toplam 22 puanınız var.
Müberra.
Gülden gördün mü? İyi oldu.
Sen neden 2 verdi bana?
İyi oldu sana
Özür dilerim Şiva ama gerçekten.
Anlaşma çöp oldu.
O kadar şey konuştuk. Senin de tabak kötü.
Benim tabağım kötü değildi Şivacığım.
Hayır kötü.
Ama senin şimdi çorban falan çok güzel değildi ya.
Sadece sana destek öyle puan verdi. Senin tabak çok kötü.
Ben tabağa puan verdiğim için yine sister'ız. Ama tabağın 2 puandı.
Hayır, iyi ki seni sister çıkardı. Alisa eklemek yaptı.
Şiva'nın Gülden'den fazla puan aldığını inanamıyorum ya. Şaka gibi.
Hadi döndüm bugüne. Arkadaşlar ben haftanın en yüksek puanını bugün verdim, onu söyleyeyim. Alisa, Sergen, Akyüz. Geliyor puanlarınız. Şiva 3, Volkan 3, Ramazan 2, Gülden 3, Emin 3, Zeynep ve Selim 4, Müberra da 4.
Ramazan yine şaşırtmadı. Her zamanki gibi bizim masaya 1-2'den fazla vermiyor.
Ben tatlıyı çok beğendim yine.
Tebrik ediyorum seni Ramazan.
Tatlıya verdim 2 puan.
Masa, bak tabağına bakın. Bir tane bile bir şey bırakmadı ve karşıdan da aldı.
Ben sana Sergen.
Tamam haklısın.
çok iyi puanlar da verdim.
Ben seni dinlemek istemiyorum Ramazan ya.
İnkar etme. Şu an bak, inkar ediyorsun.
Bak seni dinlemek istemiyorum kardeşim. Hep aynı şeyleri söyleyip duruyorsun sen.
Allah Allah.
Ben senin bu muhabbetlerinden sıkıldım.
İyi verince iyi, Yani
yok yok. İyi zaten bir kere verdin. Ben senin bu muhabbetlerinden sıkıldım.
Ama en güzel...
İyi ki de 2 vermişim.
Hayır Ramazan.
Keşke bir verseydin ya.
Keşke bir verseydim ya, böyle konuşacağını bilseydim.
Hayır, öyle şeyler söylemeyin canım siz de şimdi birbirinize kızıp. Tamam arkadaşlar, bu gereksiz muhabbetleri yapmayın. Gözünü seveyim, birbirinizin kalbini kırmayın. Bu yarışma programı. Herkes buraya altın kazanmak için geldi. Evet, dostluklar da var aranızda.
Sergen çok haklısın
Çok güzel ama puanlamanın dışında bırakın onları.
Haklıyım tabii ya.
Haftanın beşincisini açıklama zamanı. Gülden ve Ramazan.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya.
Adalet yine şaşmadı.
Ben de o zaman alkışlıyorum 4 verdiğim için sana yazıklar olsun Volkan. Bu ne istek?
Senlik bir durum yok Ramazan.
Ne alakası var? Onu ben yaptım.
Ramazan.
Benlik durum nasıl olmuyor acaba tek başıma?
Siz çiftsiniz ama ben Ramazan'a özellikle yaptım onu.
Yazıklar olsun sana Volkan.
Adalet yine şaşmadı.
Bundan sonra görüşeceğiz seninle.
Ramazan'a yaptım, sana değil diyorum, Ramazan'a.
Tamam, görüşeceğiz seninle.
Bu kadar da hak etmedi.
Ve haftanın dördüncüsü geliyor. Haftanın dördüncüsü. Şiva ve Volkan.
Ya taklit etmesiniz olmuyor sanki.
Ben en azından emeğimle 5.
Şaşırtmadı.
oldum. Sen hazırlarla 4. oldun ve gördük. Al.
Evet. Orada haklı.
Ve üçüncü. Alisa ve Sergen.
Çok şükür sonuncu olmadık.
Gerçekten güzeldi menünüz.
Teşekkür ederim.
Volkan ne oluyor?
Sonuncu olmadık çok şükür dedi, ona güldüm.
Ne var?
Hep oluyordunuz ya. Hep oluyordunuz. Hadi biz olalım yani.
Tamam. Hadi kim kaldı?
Hep siz mi olacaksınız?
Zeynep.
Sen kendi menünü kendin bozdun Ramazan.
Müberra gelin böyle lütfen.
Ve haftanın birincisine geldi sıra. Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane'de bu hafta altınların sahibi olan çiftim. Ama ondan önce dur. Şimdi burada sormam gereken bir soru var. Gülden ve Ramazan. Tamam mı? Devam mı?
Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bütün menüleri yaptım. Hiçbir şekilde de takdir görmedim. Her zaman 5 ya da 4 kenardan geçiyorum ve kıskançlıkları yüzünden. O yüzden devam demek istiyorum ama gerçekten Ramazan yapsın. Çok da iddia etti. Ben hiç karışmayacağım.
Sen ciddi miydin o konuda?
Gel Gülden git Gülden yapmaya razıyım ama elimi dokunmayacağım.
Ciddisin.
Evet, çok ciddiyim. Bunu kabul ediyorsa devam.
Hodri meydan.
Peki o zaman devam ediyoruz.
Hodri meydan o zaman, hadi bakalım.
Bravo.
Önümüzdeki hafta çok enteresan geçecek.
Hiç sıkıntı yok.
Yani o yüzden devam. <laughs>
Peki hadi bakalım. Bu arada bu bayram haftası olacak. Bizim için çok özel bir hafta olacak. Sizin için bayrama çok güzel
Size baklava açacağım bayram günü.
Yandın Ramazan.
sürprizlerimiz var.
<laughs>
Peki Şiva ve Volkan. Tamam mı? Devam mı?
Yıkılmadım. Ayaktayım daha. Herkes gönderecek. Devam.
Volkan kurban oluyor musun?
<laughs>
Tamam. O zaman devam. Peki teşekkür ediyorum. Bayram haftası yine beraberiz. Alisa ve Sergen. Tamam mı? Devam mı?
Zahide Hanım, ben buradan 80 tane altın alıp gideceğim dedim ya.
Canım.
Ben onu almadan gitmeyeceğim.
80 altına kadar devam diyorsun.
Evet, devam edeceğiz.
Peki haydi bakalım. Bayram haftasında görüşeceğiz. Teşekkür ediyorum. Aslında bu hafta yarıştınız fakat çok güzel yarıştınız. Bence güzel puanlar aldınız ve şu anda da finaldesiniz.
Teşekkür ederiz.
Güzel bir başarı. Şimdi size sormak istiyorum. Müberra ve Selim. Tamam mı? Devam mı?
Zahide Hanım, sizi çok sevdik. Ekibi çok sevdik.
Biz de sizi öyle.
Arkadaşları çok sevdik, çiftleri. Biz tamam demek istiyoruz. Ama her anda geri gelebiliriz.
Aa, neden?
<laughs> Şimdilik tamam demek istiyoruz ama. <laughs>
Peki kayınvalidenizi ve sizi biz de çok sevdik. Gerçekten anneniz efsaneydi.
Evet.
İyi ki geldiniz. Ya bu bir hafta kalıp dönmek zorunda olan çiftlerime gerçekten çok özlüyorum. Çünkü iş, güç, çoluk, çocuk derken bazen zorlayabiliyor sizi.
Evet, çok zorluyor.
Ama biz mutlu olduk tanımaktan, tanışmaktan bekliyoruz.
Biz de sizi tanışmaktan mutlu olduk.
Ve Zeynep ve Emin tamam mı? Devam mı?
O geçen hafta beni gönderene kadar devam demişti. Şimdi aynısını ben söylüyorum. Şiva buradan gitmeden ben gitmeyi düşünmüyorum. Devam diyorum.
Oo.
Ve bayram haftası eğlenceli olacak.
Evet, bayram haftası <laughs> harika olacak.
Evet.
Stüdyomuzda bayram var sevgili izleyiciler. Bayram haftasında çok güzel sürprizlerle karşınızda olacağız. İnşallah bir gün siz de burada olabilirsiniz. Yapacağınız tek şey bize başvurmak telefon numarasından ya da Zahide Yetiş ATV sayfasından bize başvurun, bekliyoruz. Ve haftanın birincisine geldi sıra. Bakalım kim birinci olacak? Ve Zeynep Mehmet Emin Gültekin çifti.
Yarışıyor eşler şahane, Zahide Yetiş'le başlıyor hadi mutfak bahane, mutfak bahane.
Haftaya artık Ramazan'ı uğurluyoruz. Bayramı karşılıyoruz. Bak Sergen'e bak ya, 9'u gösteriyor. Biz bayram haftasında yine buradayız. Dop dolu konularla, harika tariflerle, bitmeyen olaylarla ve elbette bütün ekibimiz bayram bayram, bayram coşkusuyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın, iyi hafta sonları. Bayramda görüşmek üzere.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi mutfak bahane, mutfak bahane.